Efela yeşkurun, hala şükretmeyecekler mi? Aman ya Rabbi. Evet. Bu çok önemli ayetlerden bir tanesidir. Şükür ehli. Şükür ne demektir? Şükür ne demektir kardeşler? Hamd ne demektir? Şükür ne demektir? Fatiha suresinin tefsirinde hatırlarsanız hamd ile şükrün efendim arasındaki farklılıklardan bahsetmiştik. Değil mi? İzahatlarını yapmıştık. Tabi o zaman o derste olanlar hatırlarlar. Efendim bir kere şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bizler sadece nefes alıp verme nimetine karşılık. Bırakın başka nimetleri. Sadece nefes alıp verme nimetine karşılık. Emin olun ömrümüzün sonuna kadar alnımızı secdeye çaksak, hiç canlanmadan son nefesimize kadar Allah'ı tesbih etsek, tenzih etsek, zikretsek, yine de o verilen sadece nefesin karşılığını ifa etmiş olamayız, şükretmiş olamayız. Bu bir hakikat. Efela yeşkurun, neden şükretmiyorlar? Allah-u Teala hakikat noktasından zaten şükürden aciz olduğumuzu biliyor. Peki diyeceksin hocam madem acizsek buradaki şükür ne? İşte verdiği nimetlere Allahu Teala'yı anmak. Allahu Teala'nın adını anmak. Verenin Allah olduğunu bilmek. Sana Ahmet ikram etmiş olabilir. Mehmet getirmiş olabilir. Hakikatte onu Allah'ın sana ikram ettiğini bilmendir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Değil mi? İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmiş olmaz diyor. Bak en alttan size öğretiyor bu işi. Yani insanların birbirlerine iyilikleri efendim hakikatte baktığın zaman aslında Allah'ın size bir iyiliğidir. Kulu kullanarak yapmış olduğu kulunun eliyle sizlere bir ikramıdır. Kula teşekkür etmemiş olursan Allah'a da şükretmemiş olursun. İnceliğini anlatmıştır bize. Demek ki bu tarz durumlarda efendim nimet nereden gelirse gelsin, nasıl gelirse gelsin efendim bunlara teşekkür edeceğiz. Allah'a da çokça şükredeceğiz. Şükür halk arasında yaygın haliyle anlatacak olursak, yani yemeği yedik, kenara çekildik, elhamdülillah ya Rabbi çok şükür verdiğin nimetlere.
Demekten ibaret değildir. Bu şekilde yapmak şükrü ifa etmek demek değildir. Her azanın kendine özgü şükrü vardır. Gerek tasavvuf üzerine Allah'a Giden Yol adlı eserimizde biz bunları efendim anlattık, yazdık. Gerekse daha önceki tefsir derslerimizde ne yapmıştık? Şükrü anlatmıştık. Oralardan da bakabilirsiniz. Uzamasın diye burada kısa kesiyorum. Her azanın kendine özgü bir şükrü vardır. Zaten bu her azanın şükrünü yerine getirenler gerçekte hamdiyet dediğimiz makama doğru ilerleyebilecek olan insanlardır. Ondan dolayı işte bu şükrün hakkını verenlerin çok az olduğundan dolayı, gerçekte hamd makamı dediğimiz makama erenlerin çok az olduğundan dolayıdır ki işte Rabbimiz efela yeşkurun ifadesini kullanmış. Aslında hala şükretmeyecekler mi? Başka bir ifadede ne de az şükrediyorsunuz, ne kadar az şükrediyorsunuz gibi böyle birçok ayetler var. Sahabe efendilerimizden bazılarının anladığı gibi anlayacak olursak ne diyorlardı değil mi? Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün mescide giriyor. Sahabenin bir tanesinin Ya Rabbi beni o azların arasına dahil et diye dua ediyor. Hazreti Ömer mana veremiyor. Diyor ki kardeşim nasıl dua ediyorsun? Ne demek bu azların arasında? Diyor ki ey Ömer, Rabbimiz Teala Kur'an'da demiyor mu? Ne de az şükrediyorsunuz. Diyor ki evet. Az şükreden nereden bahsediyor? Ne de az şükrediyor? Yani ne kadar diyor şükürsüz olduğumuzu söylüyor. Hayır diyor. Az az da olsa bir grubun şükür ehli olduğunu anlatıyor diyor.
Burayı anlayamıyorum.
İşte ben de diyorum ki ya Rabbi beni de o kullardan eyle. Bak şimdi bu inceliği iyi anlamak lazım. İşte burada efela yeşkurun, hala şükretmeyecekler mi? Şükür ehli gibi olmayacaklar mı? Bu incelikleri kavramayacaklar mı? Gibi böyle birçok ne yapabiliriz? Vurgular, ifadeler anlatabiliriz. Onun için çok iyi ne yapmamız lazım? İdrak etmemiz lazım. Evet. Gerçekte Fatiha'nın tefsirinde hatırlarsanız hamdiyetten bahsetmiştim. Hamd etmek gerçekten seyr-i sülûk-ü ruhanide kulluk noktalarında sıddıkiyet makamlarına mahsus özelliklerdir. Salihlik vasıflarını kazanmış insanların kazanacağı olgulardır. Gerçekte hamdiyet. Çünkü gerçek hamdiyete kavuşan insan diliyle, eliyle, gözüyle, ayağıyla, tüm organlarıyla olması gereken Allahu Teala'nın Kur'an'da en azından bizden istediği şükrü ne yapmış olacak? İfa etmiş olacak. Nitekim bakın ileriki ayetlerde gelecek. Bu şükrün azalarla olduğunu anlatabilme açısından söylüyorum. Başka ayetlerde de mesela vurgulanmıştır. Ne diyor? Diyor ya biz o gün diyor onların diyor ağızlarını mühürleriz değil mi? Elleri Konuşur bize yaptıklarını. Derilerini değil mi? Dillendiririz, derilerini konuştururuz. Derileri onların hakkında şahitlik eder diye ayetler var. Şimdi buradaki şükrü iyi anlamak lazım. Demek ki bu ayetlerle bu ayeti anlayama açısından baktığımız zaman nice böyle incelikleri içinde barındırıyor. Yani demek ki sadece su içtiğimiz zaman, yemek yediğimiz zaman elhamdülillah, Ya Rabbi çok şükür demekle şükretmiş olmuyoruz. Sadece daha fazla gayret etmek lazım. Sahabelerin içerisinde bizler biliyoruz. Tarihen okumuşluğumuz var. Efendim Hayatü Sahabeye bakarsanız bunların örnekleri vardır. Nice böyle ince ruhlu, ince görüşlü sahabeler vardır. Yani her yediği lokmanın evvelinde bakın. Her lokmanın Bismillahirrahmanirrahim deyip yuttuktan sonra elhamdülillah diyerek her lokmayı müthiş bir tefekkürle, her lokmasını zikirle yiyen insanlar bizler tarihte görmüşüzdür. Yemeğini yiyor, bitiyor mu? Bitmiyor. O vermiş olduğu nimete karşı kalkıyor, belki dakikalarca, belki saatlerce nafile Allah-u Teala'ya namaz kılıyor, namazda zikrediyor, hamd ediyor, şükrediyor. Bunun gibi nice böyle efendim vakalar. Yani bunu daha da ne yapabiliriz? Genişletebiliriz. Ama şükür de kısacası Allahu Teala'nın vermiş olduğu nimetlere karşı kulun teşekkürüdür, şükranıdır. Verenin Allah olduğunu bilme hareketidir. Çünkü Allahu Teala'ya şükretmeyen nankördür. Verilen nimetleri kesinlikle Allah'tan bilmiyor demektir. Bu manayı içerir. Onun için dikkat etmek lazım. Her nimetin, efendim her azanın kendine özgü bir şükrü vardır. Hamd normalde, bir de bunu da söyleyeyim. Daha evvel anlatmıştım diye kısa kısa geçiyorum. Hamd normalde Allah-u Teala'nın vermiş olduğu her nimete, hastalık da olsa, sağlık da olsa söylenmesi gereken efendim bir cümledir. Elhamdülillah sözcüğü. Ama şükrün öyle bir özelliği vardır. Şükür arkadaşlar nimeti artırıcı bir özelliğe sahiptir. Şükrettikçe nimet artar. Anlatabildim mi? Onun için özellikle hasta olanlar, olumsuzluk yaşayanlar, yani nimete erenler için demiyorum, olumsuzluk yaşayanlar. Ola ki kişi hasta oldu diyelim. Bak burada da böyle bir incelik vardır. Kişi hasta oldu. Ya nasılsınız? Ya çok şükür iyiyim. Biraz başım ağrıyor ama iyiyim şükür. Emin ol başının ağrısı artacaktır.
Neden? Çünkü şükür verilen olumlu veya olumsuz her nimetin artmasını sağlayan unsurdur. Hamd tamamen olumlu veya olumsuz verilen nimete direkt kullanılabilecek bir tabirdir. Yani böyle bir durumda elhamdülillah demeyi tercih edin diye size söylüyorum. Hani nimetler anlamında, iyilikler, güzellikler anlamında gelen nimetleri ifade ederken şükür sözcüğünü kullanırsanız o nimetlerin de daha da ne yaparsınız? Artmasını sağlarsınız. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul halimul hakim. Amin velhamdülillahi rabbil alemin.